Sıcak sıcak geldi. Bana kankiler sıcak sıcak. Evet, sıcak simit abi.
Vatandaşın pazarda alım gücü bayağı bir zayıf. Yani şu andaki masrafların yüksek olması, kış şartlarının olması vatandaşı çok etkiliyor. Tabii onlar etkilerken bizi etkiliyor. Çünkü mal satmakta zorlanıyoruz. Yani doğalgazın masrafları ağır olması, elektrik, su, telefon masrafları onlar bilakis vatandaşı çok etkiliyor. Yani bu masrafın ağır olması pazarcı esnafını da zorluyor. Yani o yüzden işlerimizin şu anda bayağı bir ağır olması bizi bayağı bir tedirgin ediyor yani. Tabii burada hastalığın da biraz etkisi var. İnsanlar kendilerine bakmak için uğraşıyorlar ama ne kadar olsa da illaki şu an kış şartlarından dolayı bayağı bir etkileniyoruz. Şu anda yani yüksek olan fiyatlar, yani biber, patlıcan gibi ürünler bunlar çok da önemli değil. Yani patates, soğan yükselmesin, ıspanak parası yükselmesin. Bunlar zaten fiyatları normal. Yani onlara bir yükselme yok. Yani önümüzde sofraya koyduğumuz yemeklik olan malzemeler yükselmesin yeter. Ha bizim için önemli şey o. Yani bugün biber yemesek ne olur? Çok önemli değildir. Ama diğer erzak gibi maddelerin yükselmesi illaki özellikle marketlerde, büyük marketlerde bayağı bir fiyatlarda yükselme var. Pandemi illaki vatandaş evden çıkmakta zorlanıyor, çalışmakta zorlanıyor. Çalışmayan bir dünya insan var. Kahveciler, lokantacılar, bu tür gibi yerlerdeki çalışan insanların alışveriş yapma imkanı şu anda hiç yok desem yeri var. Yani alınan yardımlar da tabii en fazla 2 ay, 3 ay kurtarıyor. Ama bir sene beri kapalı olan bir dünya esnaf arkadaşımız var. Allah yardımcısı olsun diyelim onların ama yani o da tabii hepimizi etkiliyor. Hepimizi etkiliyor. Bu kısıtlamaya herkesin uymasını ben tavsiye ediyorum. İnsanların daha fazla dikkat etmesini bekliyorum. Çünkü başka türlü bu hastalıktan, pandemiden kurtulamayız.
Oğlum en bilgili sensin. Günde 1200 tane video seyrediyorsun.
Alakası yok. İnternetim bitti, kesildim.
Abi adam sen Allah Allah yani bir dakika geldiği zaman konuşuyorsun Yusuf.
İkinci yarı yapsın
Ön hazırlık yapıyoruz bu abi.
Ön hazırlık yapıyorsun da sanki idmana çıkacaksın yani.
Sen de her şeye karışma ya. Evet, idmana çıkıyoruz tabii. Ne zaman? Ya şimdi fiyatlar aşırı derecede yüksek. Yani 20 lira. Sebze meyve fiyatları zaten bir kere uçmuş pozisyonda. Bir tane tek marul 5 lira. Yani yaprağı 50 kuruşa geliyor. Böyle korkunç bir durum olmaz. Satın alma gücü her geçen gün düşüyor gibi geliyor bana. Müşteri kitlemiz Katlı Pazar yerindeki, kendi adıma söyleyeyim, Katlı Pazar yerindeki sebze meyve müşteri kitlesi daha çok asgari ücretle geçinen ve emekli olmuş kesim. Bu kesimin de gelir kaynağı, gelir seviyesi zaten ortada belli. Öyle çok ciddi bir gelir seviyesi olmadığı için tabii ki alışverişlerde zorlanmalar doğal olarak oluyor. Yani fiyatlar uçtu yani bu sene gerçekten korkunç fiyatlara mal satıyoruz. Pandemi döneminde tabii ki iş yapan kitle var, bir de yapmayan kesim var. Yani lokantalar, restoranlar, bu gibi gıda işletmelerine büyük oranda kısıtlama geldi. Esnaf kesiminin yoğun olduğu Sakarya'da bu tür kısıtlamalar olduğu için gelir seviyesi hepten düştü yani insanların. Borçluluk arttı.
Abi buyur abi 15 abi 15. Abi buyur. Buyur abi.